Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu ikinci el fotoğraf makinesi almak isteyip hiçbir bilgiye sahip olmayan arkadaşlar için çekiyorum. Bu yüzden çok fazla teknik bilgiye yer vermeden yüzeysel şekilde anlatmaya çalışacağım. Fiyatının uygun olması ve ikinci elde çok fazla talep görmesinden dolayı bu incelemeyi Canon 1100D üzerinden yapmaya karar verdim. Öncelikle fotoğraf makinesi almak istediğimiz model ile eşleşiyor mu? Sağ tarafında gördüğünüz gibi modeli kontrol edebiliriz. Makine daha önce işlem görmüş mü? Vidalarını inceleyebiliriz. Şöyle göstereyim. Muhtemelen bu kamera daha önce işlem görmüş. Şöyle göstermek gerekirse. Düşmelerden kaynaklı herhangi bir kırık, çatlak vesaire var mı? Onu kontrol edebiliriz. Genelde bu kısımlarda olur, köşelerinde olur. Lensin çarpmadan dolayı lensin uç kısımlarında kırık olabilir. Tabii hiçbirimiz darbe almış bir kamera almak istemeyiz. Almadan önce deneme çekimi yaparken kesinlikle hafıza kartını takarak çekim yapmalıyız. Bazı modeller kartsız da çekim yapabiliyor. Neden diye soracak olursanız kart yuvasında arıza olabilir, kartta arıza olabilir. Bu ikisinde de yok ise anakartta arıza olabilir ki bu bizim için bayağı maliyetli olacaktır. Şarj aleti ve pilini kontrol edebilirsiniz. Orijinal mi değil mi? Şöyle, bu orijinal bir şarj aleti. Piline de bakalım. Şöyle göstereyim. Canon. Farklı bir marka görürseniz muhtemelen yan sanayi olacaktır. Ekranını kontrol edebilirsiniz. Şöyle görüntüyü ekrana verdiğinizde ekranda ölü piksel var mı? Herhangi bir sıkıntısı var mı? Kontrol edebilirsiniz. Netleme yapıyor mu? Bu şekilde basit bir şekilde göstermek gerekirse flash patlatıyor mu? Flash açıyor mu? Yani netleme yapmıyorsa bu arıza lenste olabilir. Yine makinede olabilir ki bu da bizim için oldukça maliyetli olacaktır. Son olarak seri numarasını kontrol edebilirsiniz. Yani seri numarası silinmiş cihazları almamanızı tavsiye edebilirim. Hırsızlık mı olabilir? Yani dikkat etmeliyiz bunlara. Tespit edilememesi için seri numarasını bazen sildikleri de oluyor. Tabii her seri numarası silinmiş cihaz çalıntı anlamına gelmez. Kutusu faturası olursa çok güzel olur. Bu tarz eski cihazlarda pek olmaz ama olursa siz de elden çıkarmak istediğinizde sizin için iyi olacaktır. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Elimden geldiğince ikinci el fotoğraf makinesi alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunu anlatmaya çalıştım. Umarım faydamız dokunmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum.